Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle solucan gübresi üretimi için hazırlık yapmaya başlayacağız. Solucanlarımı sipariş verdim. Kırmızı Kaliforniya solucanı gelecek 500 adet. Onları gelince paylaşacağım. Şimdi solucanlarımız gelmeden önce solucanlarımızın yaşayacağı ve gübrelerini biriktirebileceğimiz alanı sizlerle hazırlıyor olacağız. Bu 70 litrelik plastik bir kova. Bu ucuzcu dedikleri 1 milyonculardan aldım. Eski fiyatı aldım. Az kalmış elinde. 150 lira gibi bir rakam. İnternetten baktığım zaman bunlar 350-400 liraya yakın bir rakam. İki tane aldım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi altında bir delik açıyor olacağız ki sıvı solucan gübresi üretelim. Daha doğrusu gübreler burada oluştukça gübrelerden artan su aşağıdaki delikten hazırlayacağımız kaba dolsun. Sıvı solucan gübresi çok kuvvetli bir gübredir. Çok güçlü bir gübre olacak o. Ve 10 litreye 1 litre gibi, 1'e 10 gibi, hatta 1'e 20 gibi bitkilerin sulama suyuna veya yapraktan besleme suretiyle kullanılabilir. Şimdi solucanlarımızın gübre üretim havuzunu yapmaya başlayalım. Şimdi elimde matkap ve matkap için daha önceden almış olduğum bu işler için, hatta ahşap bölümleri kesmek için kullanılan materyal var. Siz bunu eğer yapmak isterseniz direkt matkap ucuyla da yapabilirsiniz. Delik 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 delik. Matkap ucu olmazsa ısıttığınız tornavidayla olur. Ben şimdi bunu almış olduğum aparatla yapıyor olacağım. Nerede kaldı? Kesim işlemi tamamlandı. Şimdi bu parçayı buradan kestik dediğim gibi. Şöyle oldu. Şimdi burayı tabii ki solucanları bunun içine koyacağız. Eğer bunu böyle bırakırsak solucanlar buradan aşağıya doğru düşerler. O yüzden bu kısmı telle, sinek teliyle kapatıyor olacağız. Sineklik, sinek teli. Şimdi bu ölçülerde sinek telini keseceğim. Şöyle. Şöyle bakıp Şöyle. Bunlar çok ince oldukları için ve gübre de çok yakıcı bir madde olduğu için bunları çok kısa sürede eritecektir. O yüzden bunun biraz daha kalınlığını arttırmak için, dayanıklılığını arttırmak için 2-3 kat yapıyor olacağım. Evet, zannımca bu kadar kafi gelecek. Daha sonra bu 4 katı iç taraftan olmak üzere, yani bu taraftan olmak üzere şöyle yapıştıracağım. Neyle yapıştıracağım? Sıcak silikonla. Şimdi sıcak silikonumuzla yapıştıracağımız alanı evet iyice evet.
İyice silikonla yapıştırdık. Bir de şuradan göstereyim. Evet. Artık bunun içine biraz sonra hazırlayacağımız kompost ve yeşillik malzemeler geliyor olacak. Daha sonra onları hazırlayacağız. Solucanlarımız geldiği zaman da ilk başta kompostumuzu, daha sonra da gelen solucanları bu muhafazalı kaplarında beslemeye başlıyor olacağız. Bu fazla ışık görmeyen, direkt güneş ışığıyla şey yapmayan bir ortamda, temas etmeyen bir ortamda bakılmaları gerekiyor yaşam şartları için. Bu oldukça kaliteli bir plastik ama buna rağmen ben biliyorsunuz çok güneşli oluyor burası. Etrafını bir karton çevirmeyi düşünüyorum güneş ısısından zarar görmemeleri açısından. Aynı zamanda zaten hazırladığımız kompost ve onların yapmış oldukları gübreler de belirli bir ısıya getirecek. Kapakları ilk aşamada şöyle yarım kapatıp hava almalarını sağlayacağım. Ancak gündüz vakitleri dışarı çıkabilecekler. İlk aşamada değil ama yükseldikçe içindeki gübre solucanlar yukarı doğru çıkacaklar. Solucanlar hakkında bilmeniz gereken bir şey. Solucanlar yemek bulmak için yukarı doğru hareket ederler. Işıktan son derece rahatsız olurlar, toprağın altına girerler ama ışık yokken gece ortamında yukarı doğru çıkarlar. Solucanlar mama bulmak için, yemek bulmak için yukarı doğru hareket ederler. Dolayısıyla besleme yukarı doğru yapılır. Solucanlar materyali tükettikçe, gıdaları tükettikçe, gübreleri oluşturdukça yiyecek bulmak için yukarı doğru çıkacak. Onlar yukarı doğru çıktıkça biz besleme işini arttıracağız. Böylece her sindirim sistemi tamamlandıkça her gıda ihtiyaçlarını biz onların karşılamış oluyor olacağız. Böylece bu sene olmazsa bile seneye solucan gübremiz de kendi tarafımızdan üretiliyor olacak. Çok mu önemli? Çok önemli değil ama mutfak artıkları falan artık değerlendirilmiş olacak. Mutfak artığını çöp diye atacağımıza solucanlara vereceğiz. Solucanlardan gelen o gübreyle de bahçemizdeki sebzelerimizi gübreliyor olacağız. Böylece bir dönüşümü tamamlamış oluyor olacağız. Bunun maliyeti nedir? Solucanlar, 500 tane solucan aldım. 500 lira. 2 günlük haftalık yeme mamaları var. Kendi mamalarımı da hazırlıyorum zaten. Onun dışında bana ne maliyeti olacak? Hiçbir maliyeti olmayacak. Çünkü mutfak artıklarını ve diğer sebze artıklarını değerlendiriyor olacağım. Bunlar için ilave herhangi bir harcama yapmayacağım. Bilakis onlar benim attığım, çöpe attığım şeylerden bana gübre veriyor olacaklar. Evet, şimdilik bu kadar. Şimdi görüşmek üzere.
Bu videonun bu bölümün hani solucanlarla ilgili ve gelişmelerle ilgili kanalda, videolarda bulunacağım. Şimdilik iyi akşamlar, teşekkürler. Solucanlarımız gelmeden önce biraz önce şey hazırlayacağız, mama hazırlayacağız demiştim. Bu bitki torfu. Hindistan cevizi kabuğu da olabilirdi. Ama elimde şöyle azıcık bir bitki dikimi için hazırlanmış torf var hazır. Biraz ondan kullanmak istiyorum. Fazla değil, çok az. Çünkü 500 tane solucan gelecek. Fazla bir solucan gelmeyecek. Şöyle baktığınız zaman şimdi şöyle bir attım. Mutfak artıkları dediğim gibi marullar, çay posaları, yumurta kabuklarının tabii burada işi olmaması lazım. Evet. Şöyle. Üzerine biraz daha toprak atacağım. Şimdi burada eksik olan şey kahverengi malzeme. Kahverengi malzeme olarak ya kurumuş yaprakları kullanabiliriz ya da daha önce ıslattığımız kartonları, yalnız mürekkep baskılı ve renkli kartonlar olmayacak. İşte yumurta koydukları o kartonlar, yumurta kartonları olabilir veya bizim buradaki saksılarda kullandığımız ama mürekkepsiz olan kısımların ve ön zarları temizlendikten sonra içerideki o mukavva kısımları olabilir. Şimdi ondan biraz daha ilave edeceğim. Karıştıracağım. Ben kartonları getireyim. Kapatalım. Yumurta koymak için kartonlar. Ben bunları bir hafta öncesinden suya koymuştum. Islandı bunlar. Şimdi bunları da bu malzememin içine ekliyorum. Bu su kartonların çıkan selülozun suyu, hani bunlardan oluşan selülozun suyu boşa gitmiyor. Onları da buraya atalım. Solucanlar buna deli oluyorlar. Mış. Şimdi bir parçacık daha toprak atıyorum. Böylece kuru materyal yerine geçen kartonumuzu da kompostumuza eklemiş olduk. Evet, ne yapacağım? Ben şimdi bunların üzerini kapatacağım. Ki şunu da hemen kapatayım.
Şunu böyle kapatacağım. Serin ve gölgelik bir yerde nemini kaybetmeden solucanlarımız gelene kadar bekleyeceğim. Solucanlar geldiği zaman ilk önce hazırlamış olduğumuz o yuvalarına bunları yerleştireceğim. Daha sonra da solucanlarımızı üzerine atıyor olacağım. Bunu da sizinle paylaşacağım. Bütün bunların hepsini sizinle tek videoda paylaşıyor olacağım. Tabii solucanların gelmesine daha 3 gün var. 3 gün içinde ben bu hazırlığı yaptım ki istedim içerideki malzeme de birbiriyle karışsın ve organik etkileşimde bulunsun. Tam bir organik madde olsun. Solucanların yiyebileceği hale gelsinler. O yüzden bu hazırlığı da kayda almak istedim. 3 gün sonra solucanlarımız geldiği zaman sizinle birlikte solucanları yerine yerleştiriyor olacağız bunlarla beraber. Bunların da görüntülerini paylaşacağım. Peki solucanlar kısmı bugünlük bu kadar. İyi akşamlar, teşekkürler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solucanlarımız geldi. Şöyle bir kutunun içinde geliyor. Ekosol'dan aldım ben bu solucanları. Şöyle bir kutunun içinde geliyor. Bu kutunun içinden çıkan şöyle bir çuvalın içindeki solucanlar. Şimdi ben bunları açacağım. Açacağım ve nasıl açacağım? Bir elimle tutup şöyle bir dakika kapatayım. Evet, bakın açtıktan sonra böyle burada 500 adet solucan var. Bunlar yavru solucan yani hani büyük büyük solucanlar değil. Bunlar büyüyecekler. Bu kovanın da olmasa herhalde bir seneyi falan bulacak. Gerçi hiç deneyimim yok. Ama bakacağız. Şimdi 2 haftalık mamalarıyla beraber geliyorlar. Bu paketin içinde. Böyle hazırlamış olduğumuz kovanın içine aldık. Kovayı da şu şekilde şuraya koymayı düşünüyorum. En güneşsiz yer bu nokta çünkü. En az güneş alan yer. Buraya koyacağım. Daha sonra burayla ilgili başka bir projem var. Ona göre düzenliyor olacağız. Bu kovayı alıyorum şimdi. Yükselttiğim bu alana yerleştirdim. Altına da delmiştik hatırlarsınız. O delikten de sıvı solucan gübresi alabilmek için altına kavanoz yerleştireceğim. Böylece sıvı solucan gübresini de alıyor olacağız.
Şimdi solucanlarımız burada Mesut Bahtiyar yaşarken birlikte sizlerle hatırlamış olduğunuz bir kompost hazırlamıştık. Mama kompostu, mutfak artıkları. Üsttekiler bahçeden topladığım otlar biraz önce. Karton, çay ve diğer mutfak artıkları. Onları da mama olarak solucanlarıma veriyorum. Evet. Evet. Şöyle dağıttık mı bu mama onlara uzun bir süre yetecektir. Tabii ki üzerlerini de kapatacağım. Ama öyle çok kapatmayacağım. Şöyle bir kapatacağım. Tabii ki bu solucanların müşterisi çok olacak. En azından kediler girip merak edecekler, huzurlarını kaçıracaklar. O yüzden bu kapak kısmında daha sonra şu iç kısımları, şuraları geniş delikler açıp gene telle, sineklikle kapatacağım. Böylece hava almasını sağlayacak. Ama şu aşamada şimdilik böyle kalmasının hiçbir sakıncası yok. Evet dostlar, böylece solucan gübresi üretimine de başlamış oluyorum. Bakalım nereye kadar gidecek, nasıl gidecek hep beraber görüyor olacağız. Ve burada da başka yer kalmamış. Gelmiş mısırlarımı tepeleyip duruyor. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.